Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, satışımız başlıyor bu sefer. Güzel ürünler biriktiremedim ama önümüzdeki hafta daha güzel ürünler biriktireceğim. Bu arada 500 ürün var. Tam 500 olmayabilir. Hepsini beşer beşer satacağım. Onlar onlar satarsam 500 tane satmış olurum. Beşer beşer satarsam da daha fazla kişi almış olur. Benden baharatlı pizza biriktirmemi istemişlerdi. Onu da biriktirdim. Evet, hızlı bir giriş oldu. Her zaman her hafta 5 geçe başlatacağım bu arada, onu da söyleyeyim. Bu arada gelen herkese şu an hoş geldi. Şöyle devam edelim satmaya. Can var. Aze Pro var. Emre var. Çiftlik Meryem var. Galiba bunu Meryem istemişti herhalde. Hep o istiyor bir şeyler. Yorumlarda belirtin siz yine. Önümüzdeki hafta reçel biriktireceğim. Biraz zor olacak ama biriktirmeye çalışacağım. YouTube Kerem gelmiş. Kerem galiba benden şey istedi. Reçel. Çok lazım oluyor dedi. Şöyle satmaya başlayalım hızlı bir şekilde. Bu hafta hastaydım. Derbi görevlerini de atamadım size. Tavşanlı derbiydi. Önümüzdeki haftanın derbisini inşallah atarız. Tam 780.000 TL ediyor bunların hepsinin değeri. Birlikte Büyüyelim kampanyası da devam ediyor. Önümüzdeki hafta ne istiyorsanız söyleyin. Ama uzun süren şeyler olursa az birikir, onu söyleyeyim önceden. <clears throat> Bu Azepro'nun bir adı Zülfiye çıkıyor, bir Azepro çıkıyor, anlamadım. Umut. Hoş geldin Umut. Umut zaten hiç kaçırmıyor bizim şeylerimizi. Şöyle bir ekran görüntüsü alalım. Şunu kapak fotoğrafı yaparız. Emre de buradaymış. O da hoş gelmiş. Şöyle hızlı bir şekilde satış yapalım. Hızlı bir şekilde satalım. Alan herkese hayırlı olsun. 5-5 satacağım. Karışık satıyorum. Bu hafta dediğim gibi fazla ürün biriktiremedim. Kusura bakmayın, hastaydım. Önümüzdeki hafta yine amacımız 1000 ürün olsun. <coughs> Bu arada bugünün derbisini acaba ona da bakacaktım. Şeyden satıştan sonra bakarız. Yeni biri daha geldi. Kübra. Hoş geldin Kübra. Bunlardan da biriktirdim biraz. 500 tane ürün var yani ya. Oh pardon, özür dilerim. Yanlışlıkla sattım. Birlikte Büyüyelim kampanyası devam ediyor. <laughs> Şöyle. Şuraya bir ekran görüntüsü daha alayım. Yerim az ya. Burayı yükseltmem lazım Facebook arkadaşlarıyla. Elmas da zor. Elmasım 60 tane var. Makine yuvalarını bitirsem burayı açarım ben de. Güzel teklifler geliyor da çok pahalı ya. 260 liraya 2000 kaç elmas istiyordu. Neşe abla gelmiş. O da hoş gelmiş. Bu sütleri de Emre'den aldım. <laughs> Sabah. <coughs> Dediğim gibi ne istiyorsanız yorumlarda belirtin. Ama seviyesi diyorum, saat yüksek ürünleri de biriktiririm. Ama ve lakin az birikir. Böyle 100'er tane 200'er tane biriktiremem. Vallahi kapış kapış gidiyor ha. Can. Hoş geldin. Daha demin de buradaydı Can zaten. Evet. Hızlı bir şekilde beşer beşer satıyorum. Sebebi dediğim gibi herkes alsın, az ürün var. 500 ürün yerine 1000 ürün oluyor işte böyle 500-500 satınca. Yani daha çok almış oluyorsunuz. Bu arada vadiyi de yapıyorsunuzdur inşallah. Oradan elmas alın. Leveli küçük olanlar elmas alsın. Süs müs en son alırsınız. Makine yuvalarını açın. Ben zaten onun videosunu çekeceğim. Bu şeyleri kullanmadım. Hediyeleri kullanmadım daha. Domuzu da oynarız oradaki. Can, Kübra. Kübra'yı çalamadı galiba ya. Emre. 6 tane gitti. Can. Şunlardan 10'ar tane de, ay sattım mı tamamdır. Daha satmayacağım. Bunlar da bana kalsın. Şundan 5. Bundan da 5. Daha şerbet duruyor lan orada. Daha biberli mısır duruyor. Biraz da kendime bırakacağım bu hafta. Çünkü bakalım derbi şeye, etkinliğe. Bundan da sattık mı? 5 tane bıraksam yeter bana. Şöyle. Vallahi kaç kişi basıyor tableti, telefonları kırmayın da <laughs> alacağım diye. Daha şerbet var, bitmedi. Ayten de gelmiş. Yoksa var mıydı? Çiftlik Ayten. Hoş gelmiş. Ya da buradaydı da aldamadı mı? Ben şu an göremiyorum. Çok hızlı alıyorsunuz.
Daha malzeme kalmadı. Dediğim gibi bir dahaki haftanın ürünleri yorumlara belirtin. Ürünleri biriktirmeye başlayayım ben şimdiden. Salı günü derbi hızlı bir şekilde bitiriyorum zaten bunda. Ondan sonra hemen ürün biriktiriyorum. Bu arada bayağı bir şey sattım ben de. Kendi envanterimi de boşalttım. Param 600'dü, şu an 800 bin oldu. Bu da son. Başka daha var oğlum, ne sonu? 10 tane kalsa bana yeter ondan. Şöyle ürünler karışıyor ya, ondan sırası da karışıyor. Şundan bir 5 daha sattım mı işlem tamamdır. Bakalım başka bir 5 de senden satayım. YouTube Kerim'i ha, Çiftlik Meryem Ayten. Bunlar galiba kuzen. Tam bilmiyorum. Başka satacak bir şey kalmadı arkadaşlar, bitti. Ürünlerim. Evet, teşekkür ederim herkese katılın. Önümüzdeki hafta şey yapın. Bakalım 13 dakika önce paylaşılmış. Bana 2 kat TP lazım. TP kazanma vakti. Evet. Pazartesi, salı, tamam. TP haftası geldi, güzel. Yarın kamyon yollayacağız bir sürü seri bir şekilde. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi sattım bu haftalık diyorum bu kadar. Katılan herkese teşekkür ederim tekrar. Evet, alan herkese hayırlı olsun. İnşallah ihtiyacı olan almıştır. Önümüzdeki hafta belirtin ne biriktireceğimi. Vişne reçeli ve böğürtlen reçeli istemişti biri. Kerem'di galiba, tam hatırlamıyorum. Fazla birikmeyebilir. En fazla 50 tane 60 tane biriktirebilirim bundan. Diğer ürünleri de yorumlara yazın. Yine şerbetli beyaz şeker olur. Esmer şekerli beyaz şeker. Belki meyve suyu biriktiririz, havuç suyu falan. Evet, bu haftanın ödülleri de bu kadardı. Toplam 780 bindi galiba, tam hatırlamıyorum. Az da olabilir, çok da olabilir. Evet, şimdilik benden bu kadar. Bir dahaki hafta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Huzurla kalın.